Orijinal meyve sebze havaları. Orijinal. Orijinal meyve sebze havaları. Buyurun efendim. Şöyle alayım abi.
Bunlar ne işe yarıyor abi?
Bunlar abi, şimdi siz pazara çıktınız değil mi?
Evet.
Alışveriş yapacaksınız.
Yaptık.
Domates, yaprak, işte pırasa veya kereviz, lahana falan alacaksınız.
Evet. Aldık.
Almadan evvel gelseydiniz mesela size pırasanın yerine pırasa havası verirdim.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol.
Hava mı satıyorsun?
Hayırlı işler.
Yani meyve sebze havaları satıyorum.
İyi.
Oh be, ne güzel ya.
Çok güzel.
Kaça?
Hayırlı işler.
1 liraya mı?
2 lira.
Oo güzel ya.
Sen kaça aldın pırasayı?
Pırasa abi 20 lira galiba.
Biz almadık.
20 lira. Bak 2 lira.
2 liraya pırasa.
Evet.
Bedava ya.
Ne pat diye suyu ısıtıyorsun. Kokusunu fıs fıs fıs
Ha, yemeğin içine sıkıyorsun.
suyun içine.
Suyun içine. Ha.
Pırasa kokusunu sen o suyu pırasa niyetine yiyorsun.
Yiyorsun.
O zaman da kilo almıyorsun böyle. Gülüyorsun ama
Nasıl almayacağız kiloyu? Almışız zaten, veremiyoruz.
gülüyorsun ama aldıktan sonra kıymetini gördükten sonra anlayacaksın işini.
Abi şimdi şu ne? Gül mü?
Buyur abi, ne yazıyor üstünde?
Tomurcuk gülü havası.
Evet. Öyle kokmaz. Bak. Nasıl?
O güzel kokuyor ya. Bayağı.
Güzel kokuyor değil mi?
Vallahi çok harika kokuyor.
Bak. Kuru nane.
Kuru nane havası.
Bak abi.
Vallahi kokuyor la.
Sen şimdi naneli ne seversin? Çorba seversin değil mi?
Abi mercimek çorbası.
Çorbayı yaptıktan sonra üstüne bunlar fıs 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 3 tane sıkacaksın.
Al sana nane suyu.
Ne dedin?
Nane havası.
Evet.
Vallahi çok harika. İyi bir buluş ya. Kimin aklına geldi bu? Nereden geldi?
İşte abi karşında, mucidi karşında, icat eden de karşında.
Vay, helal olsun. Helal olsun.
Sen de müşteri. Atarsın bir ikilik.
O zaman tabii canım atarız ya.
Tamam. Hangisinden abi?
Abicim bana şimdi kiraz havası ver.
Kiraz havası vereyim abi.
Ver abi.
Kiraz havası, kiraz havası, kiraz havası, biber havası, karabiber, kiraz.
Bana 5 liralık ver abi. Al sana bir siftah.
Bir dakika. Ne siftahı? 800 kağıt hasılar var ya. Allah bereket versin.
Oo, Allah bereket versin.
Şimdi nerede bırak? Kimyon havası, kiraz havası, kiraz havası.
Buyur abi gel.
Buyur abi.
Her türlü hava var.
Kiraz havası, kiraz havası, kiraz havası. Nereye gitti bu kiraz havası ya?
Burada abi.
Orada mı?
Ne bu?
Kereviz havası.
Abo kerevizmiş lan.
Evet. Kiraz var ya, kiraz olmaz olur mu? Bu ne abi?
Bu kiraz abi.
Buyurun abiciğim.
Havasını koklayayım abi.
Güle güle burada hiç şey yapma, direkt evde akşam televizyonu seyrederken fıs bir sık, oh be dersin, kiraz be kiraz.
Vay be.
Buyur, hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi.
Bereket versin. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Hakikaten verdin mi bana bunu sen?
Tabii ki canım ya.
Bedava ya.
5 lira.
Bedava kardeş.
İşte beklerim abi, haftaya da diğer eksiklerim varsa alırsın.
Haftaya da bezelye havası alacağım.
Tamam canım benim.
Tamam abi.
Sevgiler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Şunu ben sepete atayım.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı işler kardeş. Bol kazançlar.
Sağ ol canım benim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, beklerim her zaman.
Abi nasıl hava bu?
Nasıl?
Nasıl hava?
Abi ne yazıyor burada?
Hindi otu havası.
Nasıl?
Hindi otu havası.
Milli havası. Bunda?
Yeni bahar havası.
Evet.
Hava olarak mı?
Hava olarak. Yani meyve sebze havaları. Sen şimdi geldin. Domates alacaksın, biber alacaksın, kereviz alacaksın. Kaç kağıt vereceksin? 5 parça alsan,
200 lira örnek.
5 parça burada 5 lira. Tanesi 1 lira.
Tamam, benim anlamadığım şurada şu. Bunun içindeki bu havayı nasıl topladın sen buraya?
Abi gittik biz bunları. Orijinal. Önce lahanaları topladık, kerevizleri topladık, işte limonları topladık. Sonra onları arıtma tesisimize götürdük. Oradan havasını çıkardık.
Bunun içine nasıl doldurdun abi?
Kompresörle.
Tamam, basınç yok bunda abi.
Nasıl yok abi ya? Pat diye sıkacaksın. Pat. Gitti.
Ciddi bir şey galiba bu ya.
Abi gayri ciddi olur mu abi? Gayri ciddi bir adamım ben sana abicim ben de.
Abi lahana havası diyor. Gözünü seveyim.
Evet, lahana havası. Lahanaları attık biz, kaynattık, ettik. Sonra evet.
Şimdi ben senden bunu aldım. Eve gittim.
Evet.
Hanım diyecek ki bu ne?
Efendim?
Hanım diyecek bu ne? Ben diyeceğim.
Ne havası yazıyor abi orada?
Koku da gelmiyor abi.
Ne havası yazıyor abi? Karpuz havası. Bunu alacaksın. Ve akşam yemeğini yedikten sonra meyve mi istedi canım? Ah! Ah! Karpuz yemiş olacaksın. Veya ne diyeyim sana? Buyur abi al. Karnabahar havası. Suyu ısıtacaksın ocağın üstünde. Su kaynadıktan sonra getireceksin. Sıkacaksın suyun içerisine. Ondan sonra oturacaksın, karnabahar çorbasını içeceksin. Güzel güzel.
Abi ben anlamadım seni ama.
Hangisini ver abi?
Abi almayacağım tabii ki de. Gerçek olduğuna inanmıyorum bunların.
Abi ben sana şunu vereyim. Neresini? Nerede karışık Güneydoğu? Nereye koydun?
Bak, kereviz havası. Ne havasıymış? Kereviz.
Keriz havası gibi geldi lan.
Nasıl?
Keriz havası gibi.
Anlamadım. Şöyle bir daha.
Keriz havası gibi geldi. Abi gözünü seveyim. Vallahi vereyim mi ben sana bir 10-20 lira?
Yok canım ya.
Tezgah
10-20 lira meselesi değil abi. Malımızı satacağız, o zaman parayı hak ediş olacak.
Sen ciddi misin abi? Satıyor musun bunları?
Gayet tabii ki satarım abi. Al, araba fulldü. Bu kadar kaldı. Sabah saat 10'da açtım tezgahı. Buyur, yarısı yok.
Ne bileyim abi, kimse seni yadırgamıyor da ben anlamadım. Sattın mı sen burada?
Yarısı gitti malın ya. Yarısı gitti.
İstanbul havası da var.
İstanbul ama özelliği var. İstanbul.
Az önce aldım.
Aldın mı?
10 numara çıktı.
Ne diyorsun ya?
Vallahi kiraz kokusu aldım.
Buyur. Al. Canlı ispatı.
Al al, korkma.
Abi sen kocaman adamsın. Sen bunu nasıl aldın ya?
Abi tamam abicim ya.
Alacaksın kardeşim, alacaksın ya. Al sen.
Buyur abi.
Ne istiyorsan onu versin.
Hangisini vereyim?
Ciddi aldın mı abi?
Vallahi
Aldı vallahi aldı ya.
Abi vallahi diyor.
lan kamera olsa da göstersem sana.
Kekik havası. İstanbul bazlaması vereyim sana.
Abi alacağım da evdekilere ne diyeceğim diye anlamadım ben ama neyse.
Sen şu gül kokusu ne kadar abi?
Abi gül kokusu 10 lira.
10 lira mı?
Tamam, domates havası aldım abi.
Domates havası 5 lira rica edeyim.
Ben de şu gül kokusunu alayım abi.
Siz de beni aldınız abi. Şimdi
Bir alana bir daha vermiyoruz.
abi işimiz var şimdi.
O zaman ben sana bir şey demeyeyim abi.
Abi hayırlı işler size be.
Teşekkür ederim.
Aldınız, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun kardeş. Beşliği aldım.
Tamam abi, helal olsun.
Kameralarda bir el sallıyorsun.
Allah seni bildiği gibi yapsın abi ya. Ben de diyorum bir şey var bunda abi ya. 5 lira Allah'ını seversen <laughs> abi sen. Ya ne adamsın ya.
Çetin Çiftçioğlu benim adım, şakacı.
Abi sen misin?
Evet.
Aç bakayım gözünü. Vallahi sensin abi ya. Allah seni bildiği gibi <laughs> yapsın. Abi nasıl düştüm ben sana? Ben sana
Şakacı. Hoş geldiniz.
Bu neyin nesi anlamadım da.
Şimdi ablacığım mesela yemeğe ne havası koyacaksın? Ne meyve koyacaksın? Diyelim ki nane.
Tamam.
Buyur kuru nane havası. Fıs, fıs, fıs. Bitti.
Ha bu şey bunlar. Yemeklere koymak için sen söyle. Baharat baharat türü.
Baharat diyor. Baharat da var. Mesela kimyon havası. Yemeği kimyonlamak istiyorsun. Getiriyorsun. Pat, pat, pat. Kimyonlanıyor.
Allah Allah.
Sana ucuza veririm.
İlk defa gördüm ha.
Nasıl?
İlk defa gördüm yani.
Ablam.
Para kalmadı, pazardan çıktı. Merak ettim, sorayım dedim.
2 lira ya.
Ha?
2 lira.
2 lira.
Tabii. Buyur. Lavanta havası vereyim sana 2 lira.
Lavanta.
Evet.
Bunları hep sıkıyorsun mu?
Sıkıyorsun ablacığım.
Suları yani değil mi?
Evet, evet, evet.
Yağı.
2 lira bir şey değil artık ya.
Allah bir şey değil tabii, ona göre demedim zaten de.
Ha, al bunu koy çantaya.
Allah Allah.
İstersen şey de vereyim.
Ya evde benim şey var, şimdi yanlış anlama. Arkadaş gönderdi, bunun yeri neresi? Lavantayı oradan bir torba gönderdi. Yanlış anlama.
Tamam abla. Buyur. Kiraz havası.
Kiraz havası mı?
Bu 1 lira.
Tamam.
Bak.
<laughs> Anladım. Evet.
Niye gülüyorsun ablam ya?
O şeye gülmüyorum. Yani hayret ettim yani böyle bunların limon havası, <laughs> kiraz havası, şey havası.
Yani şimdi 10 tane limon alsan kaç lira?
Aldım zaten.
Kaç lira?
Kilosu 30 lira olmuş. Zam gelmiş yine.
Buyur. 2 liraya benim limon havasından sıkacaktın.
İşte ama keşke almasaydım, o zaman alırdım. Aldım.
Al kenara duysun. Önümüzdeki hafta alma.
Aldım. Neyse <laughs> bilgilenmiş oldum en azından.
Peki.
<laughs> Oh, hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ ol. Nasıl?
Güzel bir şey.
Ne bu Allah aşkına?
Bu.
He.
Şimdi siz pazara çıktınız.
Tamam çıktım.
Alışveriş yapıyorsunuz.
Yaptık.
Şimdi örneğin domatese ne kadar verdiniz?
Yani 2 kilo aldık.
30-40 lira verdin.
Fazla verdim ha.
Burada domatesin havasını veriyorum ben. Veya kerevizin havasını veriyorum.
Ne yapacağız peki bunu?
Veya biberin havasını veriyorum.
Tamam ne yapacağız?
Şimdi yemeği yaptın.
Tamam.
Kereviz kokmuyor. Tak, hemen sıkıyorsun. Kerevizin havası.
Ha.
Anlatabildim mi? Veya adaçayı havası. Veya ne vereyim daha sana? Dedin ki kuru nane havası. Bak şöyle yemeğe çorba yaptın değil mi?
Ha sıkıyor.
Çorbaya getiriyorsun. Nane koyacağına havasını koyuyorsun.
Hani hava nerede?
İçinde orijinal meyve sebze havaları. Orijinal. Orijinal meyve sebze havaları.